Herkese merhaba arkadaşlar, ben Soya. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 12.000 liralık bir kasayla Shining Crown oyununa geldik. Umarım güzel güzel kazançlarımızı alırız. Arkadaşlar bugün de bu arada Betine'deyiz. Sizler de güvenilir şekilde oyununuzu oynamak isterseniz ben yorumlar kısmına sabitleyeceğim linki. Oradan üye olup güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamaya başlayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Güzel. Güzel. Burası güzel. Biraz sanırım sesini kısmam gerekiyor. Sizi de çok rahatsız etmek istemiyorum. Şöyle 4'e çekelim. Okey. Böyle iyi. 1200 lirayla başlamışız. Gayet güzel bir ödeme. Arkadaşlar bu arada Betine'ye üye olan herkese, yeni üye olan herkese 150 TL deneme bonusu veriyor. Haberiniz olsun. Sizler de ilk önce para yatırmadan siteyi deneyebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada içeriklerim hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O konuda beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Telegram'a gelirseniz her gün düzenli olarak, bu arada çok güzel ekranlar gösteriyor ama yapmıyor şu anda. Her gün Telegram'da düzenli olarak free spin dağıtıyoruz. Nakit çekilişlerimiz oluyor. Güzel güzel insanlara para kazandırıyoruz. Sohbet muhabbet güzel dönüyor orada. Hepinizi bekleriz. Dediğim gibi. Yani kaşla göz arasında yedi paramızı. Umarım bu şekilde devam etmez çünkü kazanç sağlamak istiyorum artık. Bu arada 12.000 lirayla başladım ama ilk başta OBS'te sıkıntı oldu arkadaşlar. O yüzden kayıt bir anda durdu, ben de anlamadım. O yüzden 11.800 TL ile başlamak zorunda kaldım tekrardan. İki spin attım, baktım kayıt durdu. Hadi oğlum biraz para vermen lazım ama bu şekilde olmaz. Güzel bir ekran verebilir misin artık ya? Bu ne oğlum? Sanırım vermeyecek. Güzel güzel, burası çok güzel oğlum. Keşke sona da verseydin şu çanlardan be. Oğlum sona da versen süper olurdu ya burası. Ama olsun. Güzel, 5400 lira. Güzel bir ödemeyle kasamızı toparlıyor. Tamam, toparlamaya başladı. Şu anda kasamızı toparladı. Okey, şu anda kârdayız. 3000 lira bir kârımız var. Gayet güzel ilerliyoruz. Bir anda açtı kendini. İnşallah kesmez ya. İnşallah kesmez. Bu şekilde devam eder.
Hadi oğlum. Haydi oğlum. Tekrardan yiyişe geçme. 250'ye geçiyorum arkadaşlar. Ben bu riski almak istiyorum ya. Okey, 1500. Ulan güzel bir ekrana var ya, paramparça ederiz seni be. Hadi oğlum açıl. Açıl susam açıl. Hadi biraz açıl ya. Biraz ödeme ver. En azından 20.000 lira falan yap beni. Rahat rahat oynamak istiyorum seni ya. Acaba yer mi demeden rahat rahat oynamak istiyorum. Hadi ya, biraz ödeme, biraz ödeme. Hadi oğlum. Bak tekrardan çok fazla yedin ama ya. Yapma oğlum be. 8.000 liraya kadar düştük. Biraz üstüne gidelim dedik oyunun. Risk alalım dedik. Yaptığına bak ya. Bir anda kapattı kendisini. Hadi oğlum, güzel bir ekran tekrardan toparlayabilirsin ya. Hiçbir şey vermiyor yalnız. Hiçbir şey vermiyor. Güzel 5000 lira. Hadi oğlum ya. Güzel bir ekran, gözünü seveyim hadi ya. İnanılmaz kötü gidiyor arkadaşlar şu anda oyun. İnşallah toparlar kendini. Güzel bir ekrana toparlar bizi ya. Ya abi şu ikili çanı yakalaman lazım ama ya, şu kral tacını. Gerçekten ayıp ya. Bu bir insana yapılmaz ama ya. Şerefsiz ya bu oyun.
Ne var burada? 2500 mü var gene? 2000 var. 10x bile değil ya. Okey. Burası akmasa da damlatır. Burası akmasa da damlatır. 3000 lira. Bir sigara yakayım ya. Strese bindirdi ya. Oyun bildiğin strese bindirdi ya. Hadi oğlum. Alt tarafı güzel bir ekran vereceksin ve gideceğim ya. Bu kadar zor olamaz. Hadi oğlum. Ya bana vermekten bu kadar korkma ya Shining Crown. Zaten verdiğini geri yatırıyorum abi her gün. Daha da fazlasını yatırıyorum hem de. Yatırıyorum hem de. Abi geliyor mu lan yoksa? Abi geliyor mu lan yoksa? Tabii ki gelmiyor. Komik. Şimdi de hiçbir şey vermez. Jackpot'a soktuktan sonra genelde hiçbir şey vermiyor oyunlar. Güzel lan, güzel. Güzel. Erken göt etti beni. Çok erken göt etti. Bu şekilde göt olmaları severiz. Sıkıntı yok. 1000 lira. Hadi oğlum. Yapabilirsin be. Gözünü seveyim. Hadi güzel bir ekran ya. Abi yapma ya. Bak şunu yapma işte. Bana bunu yapma ya. Başa vereceksin bir tane üzüm ya. Bu kadar zor olamaz ya. Gerçekten. Bu kadar da zor olamaz ya. Amına koyduğumun evladı. Devam. Şu anda işkence çektiriyor bize. Tek yaptığı şey bu yani. İşkence çektirmek. Eziyetlendiriyor şu anda bizi. Şunları yapsa, şu ikili kral tacını yakalasa yapacak. Güzel bir ödeme yapacak ama bir türlü o şeytanın bacağını kıramadık. Bak. Görüyor musunuz? Sonunda yakaladı bir tanesini.
Hadi oğlum, güzel bir ekran ya. Güzel sembollerle güzel bir bağlama ya. Yapabilirsin bu oğlum. Yapacak mı acaba ya? Merakla bekliyorum şu anda ben. Merakla bekliyorum. Acaba yapacak mı? Karpuz var burada. 1000 lira falan herhalde. Kötü gidiyoruz ya. Abi. Hadi be. 1250. Yiyecek mi ya acaba? Acaba burası yediği yer mi? Gerçekten ben de merak ediyorum şu anda. Bakalım göreceğiz. Yani bu kadar kötü olamaz ya. Neyse. Son 10 spin'e kadar girdik. Bak hala ikili kral tacı kaçırıyor ya. Maalesef yapmadı arkadaşlar bugün de. Yine son spin'e kadar ümit vardır biliyorsunuz. Burada 1000 lira veriyor bize. Hala süründürmeye devam edecek sanırım. Aynen. Süründürecek. 750 mi veriyorum burada kanka? Aynen.
Yani güzel bir ekran yapsa ölecek ya. Maazallah ölecek yani. Araya verse bir tane taç. Evet. Maalesef yedi arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani bu videoyu atacağım. Dediğim gibi videom hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ayrıca Telegram'a gelerek güzel güzel free spinlerden yararlanabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.